Salt'ın son dönemde çıkmış en başarılı ve potansiyeli en yüksek araştırma kurumu olduğunu düşünüyorum.
İçinden sanat geçen ama sanatı bir sonuç olarak değil de bir süreç olarak kullanan bir mekan. Kimisi bir kafe olarak gelip o arada kütüphanesinden ya da kitapçısından yararlanabilir. Kimisi gelip bir film gösterisinden ya da bir konferanstan yararlanabilir. Kimisi bir sergiyi gezebilir.
Bu tür yerlerde fotoğraf çekilmesi istenmez. Burada ben refleks olarak izin aldığım zaman bana binanın içinde sırf o maketi değil, binayı ve binanın içerisindeki her şeyi çekebileceğim söylendi. Bu pek alışık olunmayan bir özgürlüktür.
Salt'ın güzel yanı mekan ve kaynak olaraktan kolay ulaşılabilir olması.
Öğrencileri getirdiğimde her zaman onların bu kuruma, bu yapıya ve buradaki kaynaklara olan ilgisi beni heyecanlandırdı. Mesela geçen sene SALT açtı kapılarını ve biz dersi burada yaptık. Hakikaten dersin kalitesine pozitif bir katkısı oldu burada yapmanın.
Yalnız değilsiniz, merak etmeyiniz. Yalnız değilsiniz, varsa söyleyiniz başka bir arzunuz.